Selman-ı Farisi olması lazım. Tabii. Vefat ederken ağlıyor böyle. Yanındakiler diyor ki ya hayırdır sen Allah'a kavuşmayı mı beğenmedin? Niye ağlıyorsun böyle? Sanki koskoca Selman-ı Farisi'sin. Yok diyor ya. Çok malım var benim. Bu kadar malla Allah'ın huzuruna nasıl çıkacağım diyor. Ağlaması bu hastalık yatağında. Ölüm döşeğinde ağlaması bu. Bu kadar malla peygamberin huzuruna nasıl çıkarım ben diyor. Bunu anlatan adam diyor ki, sahabi o da, bunu anlatan şahıs diyor ki, etrafıma baktığımda ince bir minder, yemek yapmak için bir kap, çamaşır yıkamak için bir leğenden başka hiçbir malı yoktu diyor. Şimdi sayın mallarınızı. Selman-ı Farisi ölürken bunun için ağlıyordu. Çok malım var diye. Bizde şimdi yazlıklar, kışlıklar, kirada daireler, son model arabalar.